Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizin karşınıza yeni bir etkinlikle çıkıyoruz. Pinball yapacağız.
Bugün kartondan pinball yapacağız. Lazım olan malzemeler: silikon, silikon tabancası, cetvel, em, adını bilmediğim yapıştırıcı, renkli bant, kalem, yine adını bilmediğim yapıştırıcı, makas,
Evet. <laughs> Evet. Evet. Stickerlar görüyorum orada.
sticker, süslemek için, metre lazım,
Onları ne yapacaksın? Etrafını. Tamam.
tel lazım.
Ne yapacaksın onlarla?
Böyle virajlı yollar yapacağız.
Peki. O tamam.
Yine sticker.
En sonda gördüğüm şeyler ne?
Lastik yapmak için yani böyle kenarlarına yapıştıracağız. İçlerine lastik takacağız sekmesi için top. Bitince göreceksiniz zaten.
Tamam.
Ve şeyin iskeleti yapıldı.
Biraz başlamışsın sanırım. Etrafı. Hmm. Tamam. Hadi bakalım. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz arkadaşlar? Hadi bakalım anneciğim. Evet anneciğim, hangi aşamadasınız bakalım etkinlikte?
Etkinliği bayağı bitirdik şimdi. Şimdi şöyle göstereyim. Şurada bir adet topların düşeceği yer var.
Hı hı.
Sonra bunun içinde bir yer var. Şöyle açalım. Şöyle bir yer var.
Hı hı.
Toplar kaleden düşünce gelip buradan böyle kayıp kaleye gelecek. Bu kısımlar da evet bu kısımlar da kaleye gelmesi için böyle bu köşelerde falan kalmasın.
Buraya mı, buraya mı gelecekler? Hı hı.
Böyle kayacak, kaleye gelecek.
Kalmasın diye.
Şunları şu şekilde dört kat düşünün arkadaşlar. Şundan
Düştü mü birisi <laughs> alırız. <laughs> Alırım alırım ben. Sen anlat arkadaşlara.
evet, şu şekilde şurada, yani bunun dört kat olduğunu düşünün. Bu şekilde burada kaleyi oynatacak, böyle ittirecek topu.
Hmm. Dört kat üst üste yapıştırıp.
Kale olacak. Evet, böyle Japonla ilk başta e, bunu sertleştireceğiz yapıştırmadan.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da silikon sürüp birbirine yapıştıracağız bunu.
Tamam.
Arkadaşlar, yapım aşaması oyuncağımızın bayağı uzun sürdü. Bir gün ara verdik, değil mi anneciğim? Ee, yani toplamda kaç günde sürdü? İki gün. İki gün, evet. Ama çok güzel bir şey ortaya çıktı. Değil mi?
Evet.
Oynaması çok zevkli. Biz Efe ile bayağı oynadık.
O zaman
O zaman arkadaşlara da gösterelim ve tanıtalım bence.
de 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 de.
Döndür bakalım. Döndür, döndür, döndür. Arkadaşlar bakar mısınız? İnanılmaz bir şey. İnanılmaz. Şimdi Efe oynayacak. Onu da göstereceğiz size.
Şimdi şöyle.
Anlat anneciğim.
Şurada bir tane ışık var.
Işık koyduk oraya.
Böyle.
<laughs>
Ee,
Burada bir korku tünelimiz var.
şurada şöyle.
Evet.
Ee, şurada stickerlar var.
Stickerlar yapıştırdık çeşitli yerlere.
Böyle burada top bunun şöyle
Buralardan toplarımız sekiyor.
şöyle sekmesi için
Evet. Şunlar da biraz sonra çalışacak.
yaptık. Hı hı.
Bunu ilk oynamaya başladığımızda döndürüyoruz.
Burada bir tane kale var. Buradan çıkınca top böyle geliyor. Buradan dönüyor.
Bakın şurada arkadaşlar bir düğmemiz var.
Basınca bu çalışıyor.
Bu çalışıyor. Topumuz oraya geldiği zaman gelsin bakalım.
Ee, top böyle geliyor. Buradan böyle topu geri atıyor.
<laughs> Topun buradan gitmemesi gerekiyor. Oyunun kuralı zaten o.
Evet.
Kollarımız var burada.
Böyle oynuyor.
Bunlarla oynatıyoruz. İlk başta da topumuzu önce buraya koyuyoruz.
Burada şey var.
Çek bakalım anneciğim.
Sonra şöyle. Bunu açıyoruz.
Topumuz oradan gidiyor.
Böyle tutuyoruz.
Fırlat.
Fırlatıyoruz.
Hadi bakalım. İşte orada kaldı.
<laughs>
<laughs> yüz puan. <laughs>
Ben
Aa, gitti.
Al.
Anneciğim içini anlatır mısın bize oyuncağın?
Ee, şimdi içindeki mekanizma şöyle. İlk başta burasını çıkartıyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Burada işte tuşumuz böyle buradan altı iniyor.
Hı hı.
Buradan geliyor kablolar. Burada piller, pil yeri var. Ee, sonra bunun içinde bir mekanizma daha var.
Şunları çıkartalım önce.
O da ha, şunu söküyoruz.
Şurayı da çıkar. Hı hı.
Bundan sökülmezse yoksa çıkmaz.
Hı hı.
Şöyle çıkartıyoruz. İçinde şöyle bir mekanizma var.
Toplarımızın gittiği yer. Hı.
Ee, buradan kollarla ittirdiğimiz zaman bu böyle ittiriyor.
Hı hı.
Alttan da bu şeye bağlı kollarına.
Şuna.
Evet.
Evet.
Böyle götürüyor. İleri ittiriyor.
Hı hı.
Ve çarpmasını sağlıyor. Arkadaşlar artık oynamaya geçelim. Bakalım.
Bunları takalım tekrar. Yarışa geçeceğiz. Kim yenecek Efe?
Ben.
<laughs> Şu anda Efe nasıl takacağını düşünüyor. Dın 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 dın. <laughs> Hadi arkadaşlar yarışmada görüşürüz. Evet arkadaşlar önce ben başlıyorum. Aa, hemen yenildim. <laughs> Bir de şu topla şansımızı deneyelim. Huu. Ha, o top gelmeyecek bence buraya. Ah be ya, tam ortasına denk geliyor ya.
<laughs> Yine yenildim. Cüm. Cüm cüm.
Biraz büyük topla yapmak lazım bence.
Ya, oha.
<laughs> Sıra bende. Ben şununla şansımı deniyorum. Hayır hayır ben onunla oynamak istemiyorum. Şununla şansımı deneyeceğim. Bakalım. Piu. Hadi be. Hayır bunu saymıyorum. Saymıyorum. Olmadı bu.
Sayıyorsun.
Hayır hayır saymıyorum. Say saymıyorum.
Sayıyorsun.
Ya ne olur ne olur bir kere.
Sayıyorsun. Sayıyorsun.
Dur. Ya. Hile yapma. Çekil. Hadi be.
Cumburlop.
<laughs> Efe, Efe, E. Oo, aferin, oradan geçirdin. Ama yenildin.
Normal top olsaydı daha güzeldi.
<laughs> Ama yenildin.
Arkadaşlar şimdi bu toplarla en çok saniye durduran kazanacak. Şimdi dolduruyoruz. İlk annem başlayacak.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Topların hepsini buraya dolduracağız. Sonra hepsini birden atacağız.
Dolduralım.
Buradan. Şimdi Efe sayacak ben başlayınca.
Tamam.
Bakalım kaç saniye ben topları bu sahanın içinde tutabileceğim. Başlıyorum Efe. Ben atış yaptıktan sonra sen saymaya başlıyorsun.
Tamam.
Toplar düşerse. Hı. Bir, iki, üç.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç.
Bütün toplar bitene kadar. <laughs> Ay bir tanecik kaldı yazık. Arkadaşsız kaldı. Ah. Neyse ben bununla takılırım ya. <laughs> Hadi be. <laughs> Tamam ben sayacağım şimdi, hadi bakalım.
Dolduralım. Benim hızımda say, hile yok.
Tamam şöyle sayacağım.
Bir, iki, tamam, anlaştık.
bir, iki, üç, dört, beş.
Dünyanın en hızlı sayışını yap.
Aa yok. Öyle sayarsam daha çok saniye yapmış oluruz. Şöyle sayacağım. bir, iki.
Çok fena yapıyorsun.
<laughs>
Ya benim de say. Bir, iki, öyle yapma.
Sen üçe kadar say sonra başlayacağım.
Bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Ben bir tane, iki tane topla idare ederim. Ya hayır!
<laughs> Bu sefer ben yendim.
Çat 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 çat.
Ya, ya. Kaldı mı bari? İnanamıyorum. En kısa sürede yenilen.
Top kaybetme.
<laughs> on iki.
On, on, on üç diyelim sana.
on üç diyelim hadi.
Ben bundan idare ederim. Ya!
<laughs> Ettin. Aa, aynı sürede.
On üç,
Şimdi Efe babasıyla yarış yapacak. Bir dakika. Başlıyoruz. Ben başla deyince.
üç, iki, bir, başla.
Başla.
Oha hile. Hile yapıyorsun.
Bitti.
Gel kaç.
Bakalım. on dokuz saniye. Bir dakika. Bir. Bak. Ben daha sayacaktım bir iki üç diye. <laughs> Vay, onu döndürdün. Yalnız bir şey değil mi? <laughs> Sen yendin, aferin. İşte bu. Hadi be. <laughs>
yirmi beş puan.
Hayır, ilk seferde değil. Oradan atarken. Heh. Mesela orası on puandı. Of, yirmi puan kazandın, evet.
Değdi. yirmi beş.
Orası yirmi beş miydi?
Evet.
Yok, bence kuralları bir yazalım. Hile yapma olasılığın yükseliyor senin. Vay. Aa.
Çat.
Ama olsun, yüksek puan kazandım. Ben de kırmızıyla oynayayım.
Kaç, kaç puan kazandın?
kırk falan olmuştur seninki.
Dur ben puan tablosu getireyim.
Benim yirmi beş oldu. En uzağa gitti. Bir daha gitti. S- Tünele giriyordu Efe. Oo, yola girdi ve yenildi. Arkadaşlar biz şimdi oynamaya devam edeceğiz. Size veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.